Hilâl Kaplan, yolsuzluktan mağduriyet çıkmaz Ekrem Bey. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler ve Ekrem İmamoğlu sürekli gündemde yer bulmayı başarıyor. Ancak bu, yaptıkları icraatlardan veya halka yönelik büyük hizmetlerden değil, yolsuzluk operasyonları, skandallar ve usulsüzlüklerle ilgili gelişmelerden kaynaklanıyor. Yerel seçimlerin üzerinden henüz bir yıl geçmişken, Cumhuriyet Halk Partili Beşiktaş Belediye Başkanı'ndan sonra Beykoz Belediye Başkanı da yolsuzluk operasyonu kapsamında tutuklandı. Beykoz Belediye Başkanı Alaattin Köseler, C H P'li belediyelerdeki yolsuzluk operasyonlarının son örneği olarak cezaevine gönderildi. Tutuklanan Köseler, savcılık ve poliste verdiği ifadelerde Beykoz Belediyesi'nde yolsuzluk olmadığını söyleyemedi. Köseler'e göre, Beykoz Belediyesi'ndeki ihalelerde yapılan usulsüzlükler kendisiyle alakalı değil, yalnızca danışmanı ve özel kalem müdürü arasındaki çıkar çatışmalarından kaynaklanan sorunlar. Daha önce de bir dönem Beykoz Belediye Başkanlığı yapmış ve özel sektörde ciddi bir iş tecrübesi olan Köseler, belediye başkanı olarak özel kalem müdürü ve danışmanının yaptığı işlerden kendisinin sorumlu olamayacağını iddia etti. Bu ifadeler, C H P'li siyasetçilerin, sınırlı sorumlu siyasetçilik anlayışına güzel bir örnek teşkil ediyor. Ancak mahkeme, bu savunmayı yeterli görmeyerek Köseler'in tutuklanmasına karar verdi. Tekrar hatırlatmak gerekir ki Beykoz Belediye Başkanı, Beykoz Belediyesi'nde yolsuzluk yapıldığını ve ihalelerde usulsüzlük yaşandığını kabul etti. Ancak kendi sorumluluğunun olmadığını iddia etti. Fakat C H P'lilerin, özellikle de tek adaylı bir ön seçimle C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olmaya hazırlanan ve partide gölge genel başkan olarak hüküm süren Ekrem İmamoğlu'nun perspektifinden bakarsak, Beykoz Belediyesi'ndeki operasyon, kendisinin ön seçim sürecini engellemek için yapılmış bir siyasi kumpastan başka bir şey değil. Ekrem İmamoğlu'ndan bahsetmişken, onun en yakınındaki isimlerden biri olan Murat Ongun tarafından yönetilen İstanbul Medya A Ş'te de bir yolsuzluk soruşturması yürütüldüğünü ve şirketin muhasebe bilgisayarlarına el konulduğunu hatırlatalım. İstanbul Medya A Ş, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir kuruluşu olmasına rağmen, daha çok Ekrem İmamoğlu'nun reklam faaliyetleriyle gündeme gelen bir yapı. Pek çok gazeteci, sosyal medya ünlüsü, sanatçı ve medya kuruluşunun yolunun Murat Ongun'un yönettiği bu İ B B iştirakinden geçtiği iddia ediliyor. Bazı C H P'li gazetecilere göre, Murat Ongun İstanbul Medya A Ş'nin gücünü kullanarak kendisini muhalif medyanın patronu olarak görüyor.
Şimdi tüm bu iddialar soruşturma kapsamında inceleniyor. Türkiye'de, israfı bitirme iddiasıyla yola çıkan bir siyasetçinin, hele ki Cumhurbaşkanı adayı olmayı hedefleyen birinin yolsuzluk operasyonlarına karşı daha temkinli davranması beklenir. Ancak söz konusu siyasetçi Ekrem İmamoğlu olduğunda, yolsuzluk operasyonlarından bile mağduriyet devşirmeye çalışan bir profil ortaya çıkıyor. Ancak Ekrem İmamoğlu ne kadar algı operasyonu yaparsa yapsın, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin vatandaşın vergilerini ve kamu kaynaklarını sömürmesine müsaade edilemez. Hem yolsuzluk soruşturmalarının kendilerine uzanma ihtimalinden duydukları korkuyla sağa sola saldıranlar neden ciddiye alınsın ki?